En çok görmek istediğim şeyi gördüm senin Elkisi... Takip edeni takip ederim. Bana geldi hemen takipleşelim. Hızlı takip. Sevimli takip. Takip. Alfred. Alfred. Limonata. Bir dakika lan burası Instagram değil ki. Anne çok acıktım yemek hazırlasana ya. Baba bari sen. Aşk istiyorum artık ya of sıkıldım Bir tweetine bakar karşıyım Erkut bana hayatın anlamını bir saniyede öğretir misin abi? Tabi Allahına koyayım. En azından ben milite açıp urun burun göstermedim yani Ne, ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen? Şu hareketi Vine'da yapan üç şanslı kişiye festival kombinabiliti vereceğim diyorum canlarım